Good luck. Oo, nereye gidiyorsun sen?
Kardeşim ben şuradan şu E beşe çıkacağım ya. Şuradan şuradan şöyle.
Ha.
Tabi o ikisi nereden gelecek? İkisi de buradan gelecek kanka, yürü. Enayi keriz avlayacağız bugün. Bak geldi.
Öldü.
Bak sağda, hemen sağımda.
Adamlar sayda girmiş oğlum, <laughs> manyak.
Ama arkalarından gidersin sen. Nasıl kimse bilirsin kanka? İn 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 hadi. Nasıl? Onun bak şimdi nasıl aklını alacağım bak. Bak.
Bıçakladım çocuğu. <laughs>
Bak. Bak gördün mü bak.
Oğlum sen neredesin?
<laughs>
Ben on dakikadır <laughs> savaş veriyorum burada. Spider-Man. Spider-Man.
Wow. Şimdi ben az önce oradan gittim ya kanka. Şimdi bu enayi oradan geleceğimi biliyor. O yüzden beni orada bekleyecek. Ben ne yapacağım? Kenarda bekleyeceğim. Bak geldiler. İkisi de burada. Neyse birini öldürdüm. Kanka o flash'tan mı attın? At, evet sen atmışsın.
Flash,
Atacağım <laughs> flash o sıkmış seni.
flash atmadım ya. İki tane flash'ım var, yeni attım.
O zaman adamlar atmış. La onlar bomba kuracak. Ne gösteriyorsun kendini? La havle bırak gelsin. Tam orada bak şu an. Ha, yukarıdan zıplayacak. otuz saniyesi var. Haberi bile yoktur belki. Yukarıdan geldi. Adam adam.
<laughs> Oğlum bir mermisi şeyle beraber bir mermisi kalmış ya orada. Al git koşa koşa vur millete. Lan bu ne oğlum?
Ben ben şimdi önden gideceğim. Manyak gibi tarayacağım, tamam mı? Ha, ikisi de burada kanka. <laughs> Ya çok kötü oldu.
Attım flash atsam.
<laughs>
Spider-Man. Aşağı attım ben ya.
Çok iyi. <coughs> Hayır hayır hayır.
Al yedim. Sana A W P getirdim. Ne oynasam ya?
Baba eve ekmek getirdim. <laughs>
Baba. <laughs> Allah'ın.
Ay derim ben. Aşağısı ama boş değilmiş. Adam burada.
İkisi de mi orada?
Bir tane gördüm de.
Hadi öbür enayi gelir o zaman buradan. İkisi de orada mı ne ya?
Olabilir vallahi. Geldi biri.
Ben geliyorum ama.
Yo yo biri burada.
Oo, ikisi de buradan geliyor.
Ya yavşak aşağıdan yürümüş. İkisi de aşağıda kanka, merdivenden geliyor. Sayda girmedi daha, merak etme. Tek kişi sıkıyor, dikkat et arkandan gelmesin. Aa, orada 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 orada. Aa!
Lan lan lan. Allah ya. Tüh, görmedim. Görseydim bıçak çekmezdim.
Tam, tam ayağının ucu görünmüştü adamı, biliyor musun? <laughs> Neyse.
Dur. Şimdi o A W P'yi aldı. Büyük ihtimal şu şuraya ne diyorlar? Bak şuraya.
Nere? Buraya mı?
He.
Burası C T Base. <laughs> Adamın üstüne. La oğlum arkamdaymış lan herif. O da merdivenden çıkıyor kanka, dikkat et buraya gelir. Ya çıktı çıktı, tam merdivene gitti. Duyuyor seni.
Duysun duysun.
Salak daha sayda girmemiş ama. Belki base'e buraya yürüyordur, dikkat et. Duydun. Turuncunun arkasında. Helal. Helal.
Nice.
Bip. <laughs> Kolaydı.
Yine seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. Vah vah vah. Ha. Tabi ona montaj da yapıyorlar kanka. A W P ile böyle üç kere sıkabilir misin?
Doğrudur hocam. Ben ne alayım ya? P doksan alayım.
Nereye gideyim? Hadi söyle. A, B, A, B. Hadi.
Sen koş hocam. Nereye istiyorsan.
Ama o iki gerizekalı da buradan gelecek. Evet, buraya flashladılar, geliyorlar. Geldi.
Biri gitti.
Lan diğeri de mi orada?
Diğeri de burada.
Geliyorum.
Sıkıyor şu an buraya. Sıkma babacım, sıkma. Çık. Çıkacak. La gösterme la, gelsin. <laughs> Orada mı hala?
Ha gel abi canavar. Lan oğlum. <laughs>
<laughs>
Adamın aklıyla oynuyor ya. Yani buslayayım mı yukarı?
Ya gerek yok. O nasıl oluyor? Nereye basıyorsun? Şuraya mı? Ha.
Var ya burası. Yine yemiyorum dedi, ben ağlıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. Allah. Abo. Aa burada.
Öbürü orada mı?
Ha burada.
Orada enayi. Bırak gel gel. Bombayı almaya gelmeyecek mi eşek gibi?
Sana gelecek ya, buradan çıkmaz daha. Sen bekle orada, sana gelir şimdi.
Yok, enayi gibi bombayı almaya gelecek o eşek gibi.
Hemen gelir şimdi sana.
Şifliyor şifliyor şu an.
Hı hı. Ama bende yok. Merdiveni tutuyorum. Aynen sende. Kan merdiven boş kanka. Bak saldım ha sana. Ben burada site'da koşup
Tamam tamam. O öldü artık, yaşamıyor.
artık ölü biri.
Sadece haberi yok.
Lan hala burada oğlum, bomba almış ya.
Lan nasıl bombayı aldı, manyak mısın?
Yani o onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut. Anladın?
Yo e niye burada? Salak oğlum bu.
Ya enayi süreye oynuyor, bırak. <laughs>
Mal amanayım ya. Sen elli defa vurdum <laughs> salak herif. <laughs> Yani git diyorum yine geliyorsun buraya. <laughs> Allah Allah. Ha biz daha T'ye geçmedik mi?
Geçmedi kanka. <laughs>
Oo.
Çık lan.
Burada.
Oradalar. Diğeri de orada.
<laughs> Flashlar o büyük ihtimal şimdi.
Burada aynen.
<laughs> Vurdum ama. Galiba U S B ile vurdum.
Ha değmiş.
<laughs>
üç hit atmıyor, attığıma göre vurmuşsun onu bayağı. elli vurmuşum adama.
Oo, gözlükler Ray-Ban.
Oo parçala beni İbo. Hadi gidiyoruz. O neymiş ya?
Öp beni Recep. Ye beni Recep.
Tut beni, kaldır beni, indir beni.
O ikisi yukarıda şu an bekleyebiliyorsun değil mi?
Vallahi. Bura... Bura boş lan. Çok ilginç. Oğlum ben saydın içine girdim lan. Oğlum nerede bunlar?
Aynen, ikisi de burada. İkisi de burada.
Ma biri geldi buraya. Diğeri de buradaymış lan. Ananı! yirmi altı vurmuşum. Bıçaklamaya gidiyordum. Öldüm herife. Sağ üstten gelir. Aa. <laughs>
<laughs>
Biçmiş, kurşun deşmiş adama. You can do this. Biri merdivende. Bence diğeri de orada. Sen orada kimse gördün mü?
İkisi de burada. İkisi de burada.
Tamam dur geliyorum. Ölme la.
<laughs>
Oo, ayıp ya. Bize hiçbir şey kalmadı.
Çok iyi. Üç canım vardı biliyor musun? <laughs>
İşte şimdi çerez oldu. Bu ne lan oğlum, keleş attı beni. <laughs> İbo yine mi giremeyeceğiz seninle ne?